Kıymetli misafirler, on beş Temmuz iki bin on altıda ülkemiz, vatanımız tarihinin en menfur saldırılarından biriyle karşı karşıya kaldı. on beş Temmuz'da zalim, hain ve sinsi bir terör örgütü eliyle bu ülke bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. Esas itibariyle bu bir işgal girişimiydi. Darbe görünümlü bir işgal girişimi. Tarihte görülmemiş şekilde bir terör örgütü eliyle bu hain kalkışmaya girişildi. Hedef evvela milletimizin istiklaliydi, bu vatanın bekasıydı. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızı ve ailesini katledecekler, ardından sözüm ona yönetime el koyacaklardı. Ve sonrasında da tabii ki bu aziz vatanı, bu büyük ülkeyi efendilerine, hamilerine, emir aldıkları dış güçlere teslim edeceklerdi. O gün hedef Erdoğansız bir Türkiye yaratmaktı. Neden? Çünkü Erdoğansız bir Türkiye demek, sömürüye, teslimiyete açık bir Türkiye demekti. Erdoğansız bir Türkiye, yeniden bağımlılık zincirine dolanmış bir Türkiye demekti. Darbecilerin, işgalcilerin ve onların hamilerinin amacı kendi ad ve hesabına hareket edebilen, kendi stratejilerini ortaya koyabilen bir Türkiye'nin ortadan kaldırılmasıydı. Hamdolsun milletimiz bu hain kumpası, bu kötücül planı yerle yeksan etti.
Gerçekten Türkiye tarihinin, Türkiye'nin hem yakın döneminin hem de bundan sonraki dönemine ilişkin tarihinin, gelecek tarihinin en önemli dönüm noktalarından birisi olan on beş Temmuz'u fevkalade iyi bir şekilde anlamak, özümsemek ve on beş Temmuz'dan dersler çıkararak bundan sonrası için yolumuza devam etmek mecburiyetindeyiz. Öncelikle en temel vazifemizin on beş Temmuz'da yaşananları, on beş Temmuz'un arkasındaki temel maksatları ve Türkiye'ye getirdiklerini, maalesef ödettiği bedelleri anlamak, anlatmak ve unutmamak, unutturmamaktır. O akşam çok şeyler yaşandı. Belki binlerce saat konuşmalar yapıldı on beş Temmuz hakkında. O geceyi bütün sıcaklığıyla yaşamış birisi olarak şunu açıklıkla söyleyebilirim ki, eğer o gün saat on buçukla gece bir arasındaki, bir buçuk arasındaki o saat dilimleri içerisinde iş başka şekilde cereyan etseydi, bugün biz burada olmayacaktık. O gün fevkalade iç içe geçmiş olan kumpasların olduğunu, Özetle on beş Temmuz gecesinin o üç dört saatlik dilimini özetlemek gerekirse, vagonun lokomotifinin FETÖ olduğu ama her kompartımanda başka birilerinin de var olduğu, hatta apronda birilerinin de şu tren gitsin gelsin de salimen gelirse ben de atlarım diye apronda beklediği bir ihanet gecesini yaşadık. Hiç şüphesiz bu ihanet gecesinde sadece içerideki bazı aktörler değil, dışarıda an be an gelişmeleri izleyerek talimat veren ve içerideki ekiplerin, çetelerin önünü açmaya çalışan grupların da olduğunu biliyoruz. O gece gerçekten fevkalade önemli bedeller ödenmiş bir gecedir. Her şeyden evvel on beş Temmuz gecesinde hiç tereddüt etmeden Sayın Cumhurbaşkanımızın sizi şehrin meydanlarına, havaalanlarına davet ediyorum çağrısını duyar duymaz, Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu liderliği, o vizyonu görür görmez cesaretle sokaklara çıkan, ölürsem şehit kalırsam gaziyim diyerek arkasında bıraktığı aile fertleriyle vedalaşarak meydanları dolduran yüz binlerce kardeşimize bir kere daha şükranlarımızı ifade ediyoruz. beş Temmuz hiç şüphesiz iki, bir bıçağın iki yarısı gibidir. Bir yüzünde başka bir şey, öteki yüzünde bambaşka bir şey vardır. Bir yüzünde acı ve ihanet, diğer yüzünde cesaret, kararlılık ve vatanseverlik vardır. Bu ülke hepimiz biliyoruz ki Sultan Alparslan'ın Anadolu kapılarını milletimize açtığı günden itibaren ihanet bu ülkede hiç eksik olmadı. İçeriden ve dışarıdan bu ülkenin ayağına çelme takmak ve bize diş söktürmek isteyenler hep var oldular, hep arkadan Türkiye'yi hançerlemeye çalıştılar. Şöyle ecdadımız sırtını arkasına yaslayarak oh diyerek rahat bir şekilde neredeyse bir gününü bile geçirmedi. Ayrıca bu milletimizin bir büyük özelliği de demokrasiye sahip çıkmasıdır. Maalesef geçmiş darbeler döneminde, örneğin bin dokuz yüz altmış darbesinde rahmetli Menderes'i, bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasında Demirel'i, yirmi sekiz Şubat sürecinde de dönemin başbakanı Erbakan'ı darbecilerin elinden alamayan ve bunun acısı yüreğinde olan milletimiz demokrasiye sahip çıkma şuuruyla sokaklara çıktı ve Türkiye demokrasisine sahip çıktı. Bu anlamda diyebiliriz ki, bunu Batılılara söylediğimizde, konuştuğumuzda da söylüyoruz. Dünyada bedeli en ağır ödenmiş demokrasi Türkiye demokrasisidir. Onun için kimsenin Türkiye'ye, Türk milletine parmak sallayarak demokrasi dersi vermesine asla müsaade etmeyiz.
Bu milletin bir başka önemli hasleti de yeri geldiği zaman bütün farklılıkları bir kenara bırakarak bir ve beraber olabilme özelliğidir. O akşam bunu en ileri seviyede gördük ve toplumun bütün kesimleri devleti, milleti, demokrasiyi, vatanı korumak için bir ve beraber bir şekilde hareket etti.